Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir çilek reçeli tarifi vereceğim. Şu an çileklerimizi ayıkladım, yıkadım güzelce. 2 kilo çilek var burada arkadaşlar. 2 kilo çileğe 8 bardak şeker koyacağım. 8 su bardağı şeker. Şöyle. Şöyle ikinci bardak. Şöyle güzel üstlerine dağıtıyoruz. Ve üçüncü bardağımızı da şöyle dağıtıyoruz. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şu beşinci bardağımız. Evet arkadaşlar, bütün şekerimizi böyle boşalttık üstüne. Bunu şimdi geceden böyle yıkayıp ayıklayıp üstüne şekerini ekliyorsunuz. Gece bekliyor. Güzel. Ve öğlene doğru, sabah öğlene doğru pişirmeye koyarsınız ocağa. Böyle bekleyecek. Bu şekerle özleşecek. Güzel suyunu salacak. Zaten yarın pişireceğim bunu. Şöyle şekerimizi doldurduk arkadaşlar. Üstüne güzel bir şey kapatıyoruz. Bekletiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Çileğimiz dinlendi geceden. Geceden beklettik. Şu an bu hale geldi. Şöyle şeker eridi. Suyunu saldı. Şu an bir tencereye alıyoruz. Müsait bir tencereye.
Evet arkadaşlar, tencereye aldıktan sonra şöyle üstüne bir parçacık kibrit kutusu kadar bir tereyağı koyuyoruz. Köpüklenmesin diye, fazla köpüklenmesin diye. Bir tane de bir pakette vanilya, şekerli vanilya koyuyoruz. Güzel bir aroma veriyor. Güzel bir tat veriyor. Evet arkadaşlar, böyle aldık ocağa. Kaynamaya bırakıyoruz. Altı orta ateş oluyor. Sonra kısıyoruz iyice. Kaynamaya çıkınca köpüklerini falan da alacağız. Şöyle bir kaşık yardımıyla çilekleri ezmeden, zarar vermeden şöyle şu vanilyayla tereyağını biraz dağıtmaya çalışıyoruz. Şöyle hafif. Ama çok dikkat edin. Yoksa çilekler ezilebilir. Şöyle karıştırıp kaynamaya bırakıyoruz. Şöyle kapağını hafif şöyle aralık bırakın. Evet arkadaşlar, reçelimiz böyle kaynara çıktı. Köpük köpük olmaya başladı. Tereyağı koyduğum için az köpük oldu. Eğer koymasaydım daha çok köpük olacaktı. Şöyle köpüklerini hafiften üstünden alıyoruz. Köpüklerini aldık arkadaşlar. Şöyle zarar vermeden de bir iki karıştırdım. Böyle kapağı yarım bırakarak altı da kısıkta kaynayacak, kendi kendine demlene demlene kaynayacak. Evet arkadaşlar, reçelimiz yaklaşık 40 dakikaya yakındır. Kısık ateşte böyle demlene demlene kaynıyor. Şimdi şöyle bir parça limon. Genelde 2-3 damla limon sıkıyorlar ama ben limonun kabuğunun aroması, tadı, kokusu güzel oluyor. Böyle kaynayınca güzel bir tat veriyor. O yüzden şöyle bir parça limon koyuyorum. Biraz daha kaynayacak. Bir 20 dakika daha böyle 20-25 dakika daha kaynatacağım böyle.
Reçelimiz şu an böyle kaynıyor. Bu hale geldi. Birazdan kavanozlara sıcak sıcak koyup ağzını sıkıca kapatıp ters döndüreceğim. Bir de reçelimizin olduğunu anlamak için şöyle bir iki damla bir tabağa damlatın. Şöyle elinizle hemen birleşmiyorsa olmuş. Bir de şöyle tabakta göstereyim size arkadaşlar. Tabi soğuyunca biraz kendini çekiyor. Böyle. Evet arkadaşlar, reçelimizi kavanozlarımıza doldurduk. Böyle ağızlarını sıkıca kapattık. İstediğimiz zaman açıp tüketebiliriz. Böyle bitti. Tabi biraz kalınca daha çok kendini topluyor. Daha çok güzel oluyor. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Hayırlı günler dilerim.